Evet arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Ford Focus. Yani kasa koduyla da adlandırdığımız gibi 2.5 Ford Focus arkadaşlar. Kaç modelde?
2011 model.
2011 model. Hangi pakette geçiyor?
1.6 TDCi titanyum paket.
Dizel.
Dizel.
Kaç beygir oluyor bunlar?
115 beygir ama bloktan dolayı kendi motoru değil.
Motor değişti değil mi? Makyajlı kasa diye mi geçiyor?
Evet.
Panjur.
Evet.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, kararan farımız mevcuttur. Yine krom detaylara yer verilmiştir. Bu şekilde. Ve bunların dolusunda yine sisler de mevcuttur değil mi?
Evet.
Boşlarda sis bulunmamaktadır. Boş paketlerinde. Araç bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar.
You know I said that.
Aracın yan profiline geldiğimizde ise görmüş olduğunuz gibi biraz keskin detaylar arabaya karizmatik duruş katmıştır arkadaşlar. Ön lastiğimiz arka lastiğe göre biraz daha küçük ya da şu deyişle söyleyeyim sizlere. Arka lastiğimiz biraz daha büyüktür arkadaşlar. Ön lastiğimiz 205 55 R16 çapına sahiptir. Görmüş olduğunuz gibi. Arka lastiğimiz ise 225 55 R16. Yine 16 jant ama 225 ebata sahiptir arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Arka kısma geldiğimizde ise yine bir Focus yazımızla beraber TDCi logomuz da buradadır arkadaşlar. Gayet şık, sade duruyor arka kısımda. Ve çeki demirimiz de buradadır arkadaşlar. Bagajına geldiğimizde ise arkadaşlar 2 adet amortisörümüz bulunmaktadır görmüş olduğunuz gibi. Bagajı da gayet geniş, 526 litreye sahiptir. Görmüş olduğunuz gibi doludur yine bagajımız. Ve şurada bir adet ışığımız bulunmaktadır arkadaşlar. Yine buranın aşağısında stepneye yer vermişlerdir. Arka kısmına geldiğimizde ise arkadaşlar benim boyum 1.76 1.80 arasında. Ön koltuğu ona göre ayarladık. Bir karışa yakın bir mesafe vardı, diz mesafesi. Ve yine baş mesafesi de gayet geniştir arkadaşlar. Aracımız sunroof hariç full paket olduğu için şu şekilde arkalarda bardaklıkla beraber kol dayacağı da bulunmaktadır. Ve Focus'lar da özellikle bu paketlerde mi oluyor bilmiyorum ama prizimiz de mevcut arkadaşlar. Gösterelim sizlere. Şu şekilde. Bu şekilde aracımızda ise priz bulunmaktadır arkadaşlar. Bildiğimiz ev tipi bir prizdir. Ve buralarda yine bel ayarı için ve ceplerimiz de bulunmaktadır. Bu kılıf değildir. Orijinaldir değil mi? Orijinallerde ise cepte bulunmaktadır arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ve yine değinecek olursak makam perdemiz de mevcuttur arkadaşlar bu şekilde.
Arka kokpitten de ön kısmımız bu şekilde gözükmektedir arkadaşlar. Daha doğrusu arka koltuktan da ön kokpitimiz böyledir. Arka kısmından geçmeden önce şöyle bir yerlerimiz bulunmaktadır arkadaşlar. Göz mü, cep mi, yoksa hani ulaşabilmek için emniyet kemerine mesela kolaylık sağlamak için mi? Bunu yorumlarda belirtirseniz daha iyi olur bizler için. Şimdiden teşekkürler arkadaşlar. Kapı kolumuza geldiğimizde ise arkadaşlar buralara yine kromla beraber güzel detaylara yer verilmiştir. Yine cam açma tuşlarımız, kilidimiz ve ayna ayarlarımız burada bulunmaktadır arkadaşlar. Gayet de ufak da olsa yine bir cebimiz bulunmaktadır arkadaşlar. Aracımızda otomatik far sensörü bulunmaktadır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yine far alçaklık yükseklik ayarı, iç göstergenin şiddetini ayarlama buradandır arkadaşlar. Yine burada görmüş olduğunuz gibi aracın beynine buradan ulaşabiliyoruz. Gizli özellik ya da arızalarını bu şekilde buradan girişini sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yine direksiyonu ayarlamak için burada bir mandalamız vardır. Yukarı aşağı derinlik ayarı yine buradan sağlanabiliyor. Evet arkadaşlar, bu koldan ise menü değiştirme tuşundan ise bazı özelliklerimiz vardır.
Şu anda motor sıcaklığını gösteriyor. Belli bir hızda, süratte gittiğimiz ortalama hız, anlık yakıt tüketimi, depodaki mazot ile
Ortalama hızı, kalan menzil işte kaç kilometre gideceğimiz değil mi?
evet.
Kısımda ise sayacı sıfırla var. Yine mesajlara girebiliyoruz arkadaşlar. Direksiyondan da yönetebilirsiniz. Yine direksiyondan da ortaya basıyoruz değil mi?
Hı hı.
Yine spor, normal. Direksiyon sertleşiyor mu burada? Konfor.
Konforda biraz daha yumuşuyor. Evet, sporda biraz daha sertleşiyor. Normal.
Bildiğimiz normal sürüş gibi arkadaşlar.
Evet.
Yine sayacı sıfırla, mesajlar, direksiyon, saat yine buradan ayarlayabiliyoruz.
Evet.
Yine ayarlardan kısmı bu şekilde arkadaşlar.
Hı hı.
Yani benim burada dikkatimi çeken spor modun direksiyonu buradan ayarlayabilmemiz gayet de güzel düşünmüş Ford Focus arkadaşlar. Yine kadranımız krom detaylar bu şekilde, göstergeler falan gayet şık bir şekilde bize karşılamaktadır arkadaşlar. Yine hız sabitleme ve Ford kısmında bildiğimiz gibi arkadaşlar direksiyonla burada, direksiyonu değil de sol kısımda radyoyla oynayabiliyoruz. Yani sesini açıp kapatabiliyoruz. Yine bu şekilde reset tuşlarımız burada yer almaktadır arkadaşlar. Yine burada bu şeyin direksiyonu mu? Ayak altı ışığın mıydı?
Evet. Evet.
Ayak altı ışık demişken arkadaşlar şu şekilde burada mevcuttur. Ve burada ise modülü vardır.
Evet.
Görmüş olduğunuz gibi. Yine dijital klimaya sahiptir arkadaşlar. Radyomuz yine Sony'nin Ford Focus'ta, Ford Focus serisinde özellikle Ford'larda şaşmazsa şaşmazı Sony kullanıyor. Gayet de kaliteli bir ses sistemine sahiptir arkadaşlar. Aynamız ise kararan dikiz aynaya sahiptir arkadaşlar. Aynı zamanda yağmur sensörü de bulunmaktadır. Hemen bu arka kısmında yağmur sensörü bulunmaktadır arkadaşlar. Ve kararan dikiz aynayla beraber Ford Focus güzel bir Sürüş deneyimi sunmaktadır bizlere. Küllüğümüz ve çakmaklığımız bulunmaktadır. Hemen aşağı doğru kısmına geldiğimizde ise start stop tuşunu Ford buraya koymuştur. Gayet şık bir şekilde de görünüm sağlamaktadır arkadaşlar. Yine buraya kart ve bozuk para da koyabilirsiniz arkadaşlar. Yine ufak da olsa bir bardaklığımızla beraber gözümüz bulunmaktadır. Yine burada bir küllüğümüz orijinaldi değil mi?
Evet.
Orijinal küllüğümüz bulunmaktadır arkadaşlar. Hemen burada ise ayak altı ışığın modülü bulunmaktadır. Arkadaşlar aşağısında mandallar, birazdan göstereyim sizlere. Böyle ileri geri yapabiliyoruz arkadaşlar. Şu mandalı sayesinde. Ve gayet de geniş bir kol dayacağımız bulunmaktadır. Ve 12 voltluk bir çakmaklık girişimiz de bulunmaktadır arkadaşlar. Arkadaşlar torpidomuz da bu şekildedir. 2 adet bardaklıkla beraber kalemde saklayabilirsiniz. Yani kalemde koyabilirsiniz. Ve AUX'umuz ise burada yer almaktadır arkadaşlar. Torpidolu soğutmayla beraber gayet güzel bir kullanım sunmuştur bizlere. Arkadaşlar motor kaputunu ben açmak için mandala bakmıştım. Ancak bu şekilde Focus'larda ise bu şekilde açılmaktadır. Bu şekilde. Ve sigorta kutumuz burada yer almaktadır. Hava filtremiz yine burada yer almaktadır arkadaşlar. Ve amortisör yerine bu şekilde çubuk sayesinde tutabiliyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kaç PS'ti?
115.
115 PS 1.6 TDCi motora sahiptir arkadaşlar. Manuel şanzımana sahiptir.